Evet, Başkan Erdoğan bugün Denizli'de bulunacak. Toplam yatırım bedeli on sekiz milyar lira olan iki yüz otuz iki projenin açılışını gerçekleştirecek. Şüphesiz bu açılışların içerisinde en önemli projelerden birisi Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'yu birbirine bağlayacak olan Honaz Tüneli. Canlı yayın konuğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Evet, Denizli için tarihi bir gün bugün. Honaz Tüneli'nin açılışı gerçekleştirilecek. Detayları sizden alalım efendim.
Hem Denizli için hem de bölgemiz için çok kıymetli işlerden bugün bir tanesini açmanın gururunu yaşıyoruz. Şu an bulunduğumuz alan Denizli Honaz Tüneli'nin tam giriş ağzındayız şu anda. Tabi burası önemli bir koridor. Özellikle Ankara, İzmir'den gelen araçların Antalya istikametine gidişleri ve tersine yine Antalya'nın e, İzmir, Ankara, Uşak, Afyon bağlantısını sağlayan önemli bir yol burası. Tabii daha önceden şehir merkezinden giden bir yoldu e, bu seyahat sağlanabiliyordu. Günlük yaklaşık otuz bin aracın geçtiği bir yoldan bahsediyoruz. Bugün itibariyle de bunu tamamen Denizli'nin dışına alıp çevre yoluyla birlikte Denizli'nin şehir içi trafiğine nefes aldırıyoruz. Toplamda otuz iki kilometre Denizli çevre yolu. Bunun on sekiz kilometresini daha önce açmıştık. Bugün itibariyle de on dört kilometresini trafiğe açıyoruz. on dört kilometre derken yirmi sekiz kilometrenin on dört kilometreye düşürülmüş hali aslında. Yani yol tam on dört kilometre kısalıyor bu açacağımız tünel ve çevre yolla birlikte. E tabi bunlar bölgeye müthiş bir hız kazandıracak. Bölgenin gelişmesine çok önemli e, yol aldıracak önemli işler bunlar. Tabii yapılan bu güçlü altyapı projeleri sayesinde bölgenin e, yatırımcı bu bölgeye daha hızlı, daha çok geliyor. E, burada da istihdam artıyor, üretim artıyor. E, tarımda, turizmde, e, ticarette hareketlilik çok çok daha fazla oluyor. E, ayrıca bunun yanında tabii bu yaptığımız yollarda mesafelerin kısalması nedeniyle sırf sadece Denizli çevre yolunun e, ekonomiye katkısı tam sekiz yüz milyon lira. E, bunun da sebebi buradaki e, akaryakıt ve zaman tasarrufundan tam sekiz yüz milyon lira yıllık tasarruf sağlayacağız. E, bunun yanında bu kısalan mesafeler nedeniyle de egzoz emisyonunun azalmasından dolayı da yirmi sekiz bin ton emisyon azalımı sağlayarak çevresel faydaları da olacak bu projemizin. E, tabii bunlar çok kıymetli işler. Yani ülkemizin dört bir tarafında yaptığımız bu güçlü altyapı projesi bütün illerimizde devam ediyor. Tabii Denizli'nin bu gelişen, büyüyen sanayisi, gelişen e, turizmi, yani Pamukkale gibi çok büyük bir değer var. Dünyada eşi benzeri bulunmayan bir değer var Denizli'de. E, bu yapılan yatırımlar sayesinde burada üretim artacak, e, turizm gelişecek, e, tarım e, gelişecek ve burada üretilen ürünlerin lojistik e, alan pazarlara lojistik olarak tedariği de çok daha hızlanacak. Yani lojistikteki, e, üretimdeki lojistik maliyetleri de azalacak. O yüzden Denizli gelişecek, bölgemiz gelişecek, Türkiye gelişecek bu altyapı yatırımları sayesinde.
Evet efendim, özellikle Antalya Türkiye'nin turizm başkenti. Bu tünel de Antalya yoluna bir güzergah, bir alternatif olacak, öyle değil mi?
E tabii burası zaten bu güzergah özellikle Ankara, Uşak, Afyon, İzmir tarafından gelen e, araçların Antalya istikametine, Burdur istikametine e, daha kolay, daha hızlı, daha konforlu şekilde ulaşmasını sağlayacak önemli bir alternatif güzergah üretiyoruz bugün itibariyle. E, bu yapılan yatırımlardaki hatta bu altyapı kalitesi dünyada yok aslında. O yüzden son yirmi yılda e, Türkiye'nin kazanmış olduğu bu bilgi, beceri ve tecrübe bütün dünyaya örnek oldu. Artık bu yerli milli mühendislik çözümlerimiz, yerli milli müteahhitler artık dünyanın her tarafında iş yapar hale geldiler. O da en büyük kazançlarımızdan bir tanesi.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, saatler, saatler on üçü gösterdiğinde Başkan Erdoğan bu on sekiz milyarlık yatırım bedeli olan iki yüz otuz iki projenin açılışını gerçekleştirecek. Detayları canlı yayın konuğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile birlikte değerlendirdik. Biz sözü yeniden merkeze bırakalım.